Merhaba, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde gördüğünüz ottan yemek yapacağım. Bu otun birkaç tane ismi var. Bazı yerlerde güllük, bazı yerlerde kiriş diyorlar. Siz hangisini kabul ederseniz. Otun kök kısmını temizliyorum. Orta kısmında çiçek açacak yeri var. Orayı da alıyorum arkadaşlar. Otları hazırlıyorum. Otları küçük küçük parçalara kesiyorum. Otların tamamını kestim. Kaselere doldurdum. Bunları şimdi yıkayacağım. Otları yıkıyorum. Sularını değiştirerek 3-4 defa yıkıyorum. Otları yıkayıp kaselere doldurdum. Sularını süzdürdüm. Elimde gördüğünüz beyaz kaseden yemek yapacağım. Siyah kaseyi de dondurucuya atacağım arkadaşlar. Azından yemek yapacağım. Çoğunu dondurucuya atacağım. Tencereyi ocağa alıyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Üzerine doğradığım bir tane orta boy kuru soğanı da ekliyorum. Soğanları kavuruyorum. Soğanlar kavrulana kadar ben de bir su bardağı bulguru yıkıyorum. Kavrulan soğanların üzerine bir yemek kaşığı dolusu salça ekliyorum. Salçayı da iyice kavuruyorum. Otları da ekliyorum. Yıkadığım bulguru da ekliyorum. Bulgurla birlikte iyice kavuruyorum. Yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. 8 su bardağı sıcak su ekliyorum. Yemeği pişmeye bırakıyorum.
Kaynamaya başladığında tencerenin kapağını açıyorum. Yemeğimiz taşmasın. Taşmasına dikkat edelim. Ara sıra karıştırarak kontrol ederek yemeği pişiriyorum. Suyunu iyice çektiği zaman tencerenin kapağını yine kapatıyorum. Kısık ateşte pişiriyorum. Yemeğim pişti, ocaktan alıyorum. 35 dakika kısık ateşte pişirdim. Yemeği servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel. Tadı da harika arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Arkadaşlar, ben bu yemeği sütlü denedim, kıymalı denedim. Çok güzel oluyor. Deneyebilirsiniz. Kalan otları da buzdolabı poşetine doldurarak dondurucuya kaldırıyorum. Poşetleri videoda gördüğünüz şekilde kapatıyorum. Poşetleri doldurdum. Otlarımız artık dondurucuya gitmeye hazır. Dondurucuya kaldırıyorum. Kışın da kullanıyorum. İster böreğini, ister yemeğini, istersen gözlemesini. Hangisini isterseniz yapılır. Evet, otlarımız artık yemeğe hazır. Yemeğimiz de hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Beğenip deneyecek olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.